Şimdi buğday deyince izleyicilerimizde de şüphesiz bu endişeler vardır. Siz de bu kıtlık meselesini ileriki sorularımda çok daha ayrıntılı konuşacağım ama Türkiye önümüzdeki vadede bir buğday kıtlığı yaşar mı sorusu akıllara çok geliyor. Çünkü buğday ham madde çok gerekli ve çok önemli. Böyle bir öngörünüz var mı? Bu konuda endişe duyuyor musunuz ya da?
Yani kıtlık bir şekilde Türkiye'nin imkanlarıyla, ithalatla aradaki açık kapatılarak götürülüyor ama bu yıl şimdiki son yağışlar ne kadar olumlu etkilemişlerdir onu ölçmem mümkün değil ama yine bu sevindirici bir şey.
Doğru.
Türkiye büyük bir kuraklığın eşiğindeydi.
Kesinlikle.
Dünyada da kuraklık zaten var.
Evet.
İklimsel değişiklik var.
Hı hı. Küresel ısınma maalesef.
O küresel ısınma yüzünden e, alınması gereken bir takım önlemler konusunda herkes e, biraz da e, heyecanlı bir şekilde çalışıyor.
Önemsemiyor sanki.
Önemsiyorlar. Dünya önemsiyor da e, biz de çok önemsendiğini sanmıyorum.
Önemsiyor.
En basitinden İstanbul'da diyelim ki veya büyük kentlerimizde bizim su kullanımının ne kadar önemli olduğu ve bunun kısıtlamanın ne kazandıracağı konusunda hiçbir şey yapılmıyor. Benim gördüğüm.
Bilgilendirme bile yok Sayın Bakanım, değil mi?
Yok. Hayır.
Kamu spotlarında bile bu eksikliği görüyoruz.
Onu evet. Yok yani bunu yapması lazım. Ne olacak? Bütün televizyonlarda verilir. Dizilerde bununla ilgili bir iki pasaj konsa insanlar etkilenirler ama o konuda çok rahat davranıyoruz.
Hmm. Hı hı. Evet.
Ee, bir kuraklık var. Bu kuraklık yüzünden e, biz beklenen ölçüde belki arttıramayacağız şeyi.
Hı hı.
E, üretimimizi ama bir en azından iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar e, sanıyorum iklim bu şekilde giderse olur.
Verimi. Hı hı.
Fakat da burada şunun altını çizmemiz lazım. Biraz da kendiliğinden ya da iklim koşulları yüzünden olmuyor. E, İnsan faktörü var, bir de maliyet unsurları artıyor.
İnsan faktörü de var değil mi? Hmm.
Şimdi bizde e, gübre artıyor.
Evet.
E, traktör yedek parçası, traktör bakım ve fiyatları da artıyor onun. En e, önemlisi de yakıt artıyor. Yakıt fiyatları artıyor. Biz e, selektif, seçmeli fiyat uygulamıyoruz şeye. E, özellikle tarımsal e, amaçla kullanılan makine ve ekipmanların harcadıkları yakıtı normal fiyatla veriyoruz. Bu e, tabii yüksek maliyetlere yol açıyor.
Piyasayı zorluyor.
Evet. E ondan sonra e,